Peker Gayrimenkul'e baktığımızda ise şirket tarafından on lira otuz kuruşluk bir yükseliş yönü eğilimin olduğunu görmekteyiz. Şimdi yatırımcılar soruyor şirket tabi trendleri nerede diye, destek noktası nerede diye. Şimdi şirket çok hızlı yükseliyor. iki bin yirmi üçlü yıllardan bu yana zaten bu şirket çok fazladan baktığımızda hep zaten biliyorsunuz ki bir bölünme gerçekleştiren bir şirkette. Bak sürekli hep şirkette bir bölünme vardı farkındaysanız. Bir, bu şirket bu bölünmeler nedeniyle de hep iki bin on dokuzdan beri hiçbir türlü gidemedi. Şimdi iki bin yirmili yıllardan iki bin yirmi üçlü fiyatlara gelene kadarki dönemde bak hep aynı fiyatta da kaldı. Ve yaklaşık olarak bu şirkete bu bölgeleri bekletti, bekletti, durdu. Daha sonra büyük çanağı ve kulbu kırdı geçti. Büyük çanak ve kulp farkındaysanız kırıldı ve şirket çok ciddi manada yükseliş yönü hareketlerine farkındaysanız başladı. Bu da baktığınızda şirket tarafına tabii ki de en az şöyle bir eğilim anlamına geliyordu. Yani hedefler ilk başlarda altı doksan yedi gibi lira fiyatlardı. Onlara geldi. yedi lira hedefini falan da kırdı geçti şirket. Hani baktığınızda hani e, hedefleri de kırdı geçti. O yüzden o günden beri şirketten ciddi eğilimini sürdürüyor biliyorsunuz ki. Bu net. Daha sonrasında ise baktığınız zaman şirket tarafında özellikle daha da artık sert hareketler var. Çok fazla volatilite var. Yani volatilite bazlı hareketlerin olduğu şirketlerde bunun Peker Gayrimenkul'le alakası yok. Volatilitenin olduğu şirketlerde düşüşler de yükselişler de volatilite bazlı olur. Nasıl yükseliyorsa düşüş de bir o kadar sert olabilir. Mesela geçenlerde biliyorsunuz Haziran ayında şirket hızlı yükseldi. Sert düştü bir gün mesela beş Haziran hatırlarsanız. Yine aynı şekilde mesela hatırlarsanız on üç Haziran'da yüzde yedi düştü. Yani düşüşler sert gelebilir mesela. Hareketler nasıl ki e, alımlar üst üste geliyorsa yine mesela satışlar da mesela yüzde on düştüğü günler de gördük mesela hatırlarsanız. Oluyor yani bunlar. Mümkün olduğunu unutmaması lazım yatırımcısı. Bu Peker'le alakası yok. Her şirkette bu böyle. Volatilite varsa, oynaklık yüksekse, sürekli soluksuz, düzeltmesiz sert yükselişler görüyorsan bu yükselişlerin bir satışı gelirse eğer bir kar realizasyonu yapmak isterseler unutmayın ki e, her zaman düşüş sert olabilir. Bunu bilmeniz lazım. Bunu da ayrıca anlatmış olayım. Ekstra anlatıyorum bunu. Genel olarak anlatıyorum. Şimdi Peker'e biraz daha bakarsak peki hangi fiyatlar düzeltme noktamız? Öncelikle gap yok yani bir boşluk görmüyoruz. Açık bırakıp da boşluklarla gaplarla şirket ilerlemiyor. Önce bunu söyleyeyim. Bu da bizim için güzel. Yani bizi şu anda bekleyen herhangi bir gap endişesi Peker'de yok. Ama düzeltme noktası olarak kabul edecek olan belli başlı fiyatlar tabii ki anlatılabilecek. Örneğin trend desteği olarak kabul edeceğimiz nokta yirmi günlük ortamımızın geçmiş olduğu önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz teknik mesela trend düzeltme noktası Temmuz ayında bayramdan sonra sekiz lira bandının altına inmemesi her zaman sekiz otuzun üstü kapatması üzerine olacak. Bunu da unutmayın. sekiz sekiz otuz bandını trend desteği olarak birlikte takip ediyor olacağız kısa vadeli anlamda. Şirketimiz hep bu fiyatların üstü kapatması gerekecek önümüzdeki dönemde. Çok daha iyi olmasını istiyorsanız dokuz yetmişin altına inmemesi ve onun fiyatların üstü kapatmasını izlersiniz biraz daha kısa vadeli süreçte. Dediğim gibi bu çok daha kısa vadeli bir fiyattır. Bu kısa vadeli fiyattır. Orta vadeli fiyat ise şirket tarafında beş altmış beş yirmi gibi fiyatlara denk gelir.
Baktığınızda çünkü hızlı hareketler olduğu için teknik yetişemiyor şirkete. Yani yirmi günlük ortalama diye ifade ettiğimiz kısa vadeli hareketli ortalama şu anda sekiz lira otuz kuruş. Düşünün bakın. sekiz otuz şu anda şirket on otuz, iki lira var ve bu kısa vadeli fiyat. Çok hızlı gittiği için yetişemiyor şirketler. Ortalamalar hala e, yetişmeye çalışıyor. O zaman, o yüzden baktığımızda dengelenme süreci de başlayana kadar hala bu şekilde bu trendleri izleyeceğiz. sekiz sekiz otuz desteğinin üstü kapatan, her zaman dokuz yetmiş onlu fiyatların üstü kapatan ve kalan bir Peker Gayrimenkul anlatmaya devam edeceğiz. Bu olduğu müddetçe her zaman yukarı hareketler ifade yine edilebilir. Dediğim gibi oynaklık, volatilite yüksek, yine sert hareketler söz konusu. Volatilite bazı hareketlerin var olduğunu bilin. Oynaklığın her zaman devam edebileceğini bilip şirket tarafından tabii ki de dokuz yetmiş onlu fiyatlarını üst kapattıkça, onlu psikolojik fiyatlarını üst kaldığı müddetçe her zaman hareketlerin devam edebileceğini, on dokuz yüz on bir gibi daha sonra on iki gibi fiyatları ifade edeceğimizi değerlendirmekte olduğumuzu söyleyebiliriz.